Arkadaşlar, sizlere ikili tesbih koleksiyonundan şu anda gümüş ve oltu taşı ikili tesbihlerimi tanıtacağım. Bunlar benim gümüş ve oltu taşı ikili tesbih koleksiyonumun bir kısmı. Ee, bunları tabii yaparken e, sevgili arkadaşlar, elinizdeki tekli tesbihlerin ikili olunca güzel olup olmayacağı konusunu böyle yapmadan bilemezsiniz. Önce eğer meraklıysanız bu ikili tesbih konusuna, ilk önce bir ikili yaparsınız. Baktınız oldu, hoşunuza gitti, buna devam edersiniz. Veya hoşunuza gideceğini düşündüğünüz türden tekli tesbihleri alırken acaba bunlar ikili olursa nasıl olur diye zihninizde canlandırıp, imgelem yapıp, hayalinizde canlandırıp öyle de alabilirsiniz. Bunlar tabii işin içinde gümüş olduğu için arkadaşlar, bu gördüğünüz metallerin hepsi gümüştür. İşin içinde gümüş olduğu zaman bu tesbihlerin fiyatı tabii diğer tesbihler gibi olmuyor. Biraz fazla oluyor. Oltu taşı da malumunuz ucuz bir malzeme değildir. Maddi açıdan kıymetli tesbihlerdir ama benim hoşuma giden bir türdür. Şu şekilde ifade edeyim. Mesela bakın, bunların oltu taşı tanelerinin de bazıları işlemelidir arkadaşlar. Hem oltu taşı taneleri gümüş işlemeli hem de diğer taneler e, salt gümüş olduğu için birbirine e, iyi yakışırlar. Bunlara şu şekilde bir de bir püskül yaptığınız zaman çok arkadaşlar güzel, e, keyifli e, çekimi olan e, bir tesbih elde etmiş olursunuz. E, bunları da tabii ki e, ben daha önce size söylemiştim. Aralarını açık yapmayı seviyorum. Çünkü ikili çekmeyi sevdiğim için. Elde çok güzel ve çok şık durduklarını düşünüyorum. Çok keyifli çekildiklerini düşünüyorum. Ben tabii tesbih sizce de malum hiçbir zaman sallanmaz. Tesbih çekilir, tesbih sevilir, tesbih okşanılır. Dolayısıyla tesbih bu gösterdiğiniz muamele karşısında güzelleşir. Ondan sonra parlar ve size ona gösterdiğiniz şefkati, ihtimamı ve sevgiyi kat ve kat fazlasını sunar. Elinize aldığınızda sizi mutlu eden bir aksesuar, bir obje olmayı sürdürür. Bunlar küre kesim olan, yani küre olan gümüş tesbih taneleri ve oltu taşı, gümüş kakmalı oltu taşı tesbih taneleridir. Bunların hepsi arkadaşlar şöyle göstereyim size. Bunların üçü de bunların üçü de aynı tesbihlerdir. Şöyle püsküllerini Size göstereyim arkadaşlar. Püsküllerinde bu şekilde kendim tekrar elimdeki malzemelerle yaptım. Tabii ki bunların bazıları arkadaşlar gümüş imameli gördüğünüz gibi. Gümüş imamede böyle bir gümüş oltu taşı veya gümüş tesbihin başka bir tesbihle karışımına çok güzel yakışır gümüş imamede. Zaman zaman tesbihler için gümüş aksesuar satan yerlerden bunları temin edebilirsiniz. Bir çırpıda olmasa bile, çünkü pahalı gelebilir. Belli bir e, maddi karşılığı var bunun. Ama elinizde paranız oldukça bu işe ayırdığınız paradan üç beş, üç beş, üç beş zaman içinde biriktirip bu tesbihlere, böyle bir tesbih için bu tip aksesuarlara sahip olabilirsiniz. Örneğin şu iki tesbih daha küçük olan tesbihlerdir. Bunların üzerinde işleme yoktur. Sade oltu taşıdır bunlar. E, püskülleri de yine arkadaşlar benim yaptığım püsküllerdir. Tabii ki bunları ben şimdi almadım. Zaman içinde böyle demin size söylediğim gibi yavaş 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 aldım. Biriktire biriktire biriktire. Daha sonra bunlara bu şekli verdim. Çünkü belli bir süre tamamen oltu taşından oluşmuş bir tespihi çekmek, tamamen gümüşten oluşmuş bir tespihi çekmek biraz insana bezginlik verebiliyor. Elimdeki tespihin değişik olması için bir de böyle deneyim diye yapmaya başladım bu işe. Sonradan çok da hoşuma gitti. Gören arkadaşlarım da çok beğendi. Bu maksatla da bu videoyu çekerek sizlerle paylaşmak istedim. Bunlar hep küre kesim. Bakınız bunlar daha uzun kesim, daha beyzi kesim tesbihler arkadaşlar. Bunların da yine püskülleri ve sallamaları benim tarafımdan yapılmış. İmameleri de aynı şekilde e, takılmış. Dolayısıyla arkadaşlar bu tesbihlerde oltu taşı ve gümüş ikili tesbihler olarak benim koleksiyonumda anılmaktadır. Sizlerle bunları böylece paylaşmış oldum. E, tabii bu tesbihlerin şöyle bir özelliği ve güzelliği de var arkadaşlar. Bu tesbihler oldukça ağırdır. Ağır tesbih çekmeyi sevenler için çok önerebileceğim e, bir tesbihtir. Kendilerine göre gümüş olduğu için oltu taşı o kadar ağır değildir ama aralarında gümüş parçalar olduğu için e, bir ağırlığı vardır. O nedenle de ağır tesbih, hafif ağır tesbih çekmeyi sevenler için e, içine gümüş tanelerin konarak hazırlandığı ikili tesbihler çok keyif verici olur. Evet, gümüş ve oltu taşı tesbihler bunlar.